Bugün sizi tarihin pek de bilinmeyen, hatta oldukça şaşırtıcı bir sayfasına götüreceğim. Konumuz beklenmedik bir ittifak ve onun gizli kalmış ölçüsü. Şimdi aklınıza hemen bir soru geliyor, değil mi? Filistin'de bir Yahudi devleti fikrinin ilk siyasi savunucuları kimlerdi? Genellikle hepimizin aklına on dokuzuncu yüzyılın sonlarından Theodor Herzl gelir. Ama ya size bu hikayenin aslında çok daha eskilere dayandığını söylesem? Cevap büyük ihtimalle tahmin ettiğiniz gibi değil. Çünkü bu işin arkasındaki ilk itici güç Yahudi liderler değildi. Her şey on dokuzuncu yüzyıl Britanya'sında son derece dindar bir grup Hristiyanın İncil'deki kehanetleri bambaşka bir şekilde yorumlamasıyla başlıyor. Peki bu Hristiyan grubun motivasyonu neydi? Bunu anlamak için zamanda biraz geriye gitmemiz gerekiyor, ta on altıncı yüzyıla. Hristiyanların kutsal kitabı okuma şeklinde devrim niteliğinde bir değişim yaşandığı zamanlara. İşte bu değişimin adı restorasyonizm. İncil İngilizceye çevrildikten sonra Protestanlar arasında yayılan bir inanç bu. Temelinde ne var peki? Diyorlar ki İsa'nın yeryüzüne ikinci kez gelebilmesi için bir ön şart var. Yahudiler önce Filistin'e dönmeli ve orada bir devlet kurmalı. Bu o dönem için inanılmaz radikal bir fikir. Yüzyıllardır süren Hristiyanlık içindeki Yahudi karşıtı geleneği resmen ters yüz ediyor. Birdenbire Yahudiler ilahi bir planın kilit oyuncuları haline geliyordu. Ve bu plan öyle soyut bir fikir de değil. Resmen adım adım bir yol haritası çizmişler. Bakın ne diyorlar? bir. Yahudiler Filistin'e dönecek. iki. Orada bir Yahudi devleti kuracaklar. üç. Başkent Kudüs olacak. Ve dört. Süleyman Mabedi yeniden inşa edilecek. Yani bu onlar için siyasi bir proje falan değil, yerine getirilmesi gereken kutsal bir görev, ilahi bir emir adeta. Peki bu fikir ne kadar süre sadece bir inanç olarak kaldı? Aslında bayağı uzun bir süre, iki yüz yıldan fazla. Ama bin sekiz yüz otuzlara geldiğimizde işler değişmeye başladı. Osmanlı İmparatorluğu zor zamanlar geçiriyordu, zayıflama emareleri gösteriyordu. İşte tam bu noktada restorasyonistler kehanetlerini siyasete dökme fırsatını yakaladıklarını düşündüler. Ve işte sahneye bu hikayenin kilit isimlerinden biri çıkıyor. Lord Shaftesbury. Kendisi hem çok etkili bir İngiliz politikacı hem de bu restorasyonist inanca yürekten bağlı biri. Yaptığı şey çok zekiceydi. Bu fikri İngiliz hükümetinin önüne getirirken sadece kehaneti gerçekleştirelim demedi. Aynı zamanda bunun Britanya'nın bölgedeki stratejik çıkarları için ne kadar önemli olduğunu da vurguladı. Yani dini inancı siyasi bir argümana dönüştürdü. Ve bu lobi faaliyetleri sonuç verdi. Yıl bin sekiz yüz kırk. Osmanlı, Mısır valisi Mehmet Ali Paşa'nın isyanıyla boğuşuyor, yani oldukça kırılgan bir dönemde. İşte tam bu sırada Lord Shaftesbury'nin de etkisiyle İngiltere Dışişleri Bakanı Lord Palmerston İstanbul'daki büyükelçisine bir talimat gönderiyor. Talimat çok net. Sultan'ı ikna et, Filistin'e Yahudi yerleşimini teşvik etsin.
Öne sürdükleri argüman da gayet pragmatik. Bu yerleşimcilerin zenginliği ve sadakati Osmanlı'yı bu tür isyanlara karşı güçlendirir. Ve işte böylece dini bir kehanet ilk defa uluslararası diplomasinin en tepesine resmi bir teklif olarak sunulmuş oldu.
Peki Osmanlı ne cevap verdi? O dönemin tecrübeli devlet adamı Mustafa Reşit Paşa'nın öncülüğündeki hükümet bu teklifi nazikçe geri çevirdi. Gerekçeleri de aslında oldukça mantıklıydı. Dediler ki, bölge zaten fazlasıyla karışık. Biz bu yeni yerleşimcilerin güvenliğini garanti edemeyiz. Üstelik bu durum bölgedeki mevcut Hristiyan ve Müslüman topluluklar arasındaki hassas dengeyi alt üst edebilir. Kısacası şimdilik gelmeleri uygun değildir dediler.
Ancak bu red, fikrin tamamen öldüğü anlamına gelmiyordu. Sadece bir süreliğine rafa kaldırıldı diyelim. Birkaç on yıl sonra sahneye on dokuzuncu yüzyılın en renkli, en sıra dışı karakterlerinden biri çıktı ve bu fikri yeniden alevlendirdi.
Bu kişi Lawrence Oliphant. Kendisi bir İngiliz mistik, diplomat, maceraperest, yani ne ararsanız var. Oliphant da sıkı bir Hristiyan Siyonist ve çok iyi bağlantılara sahip. Osmanlı'nın bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekizdeki Rus Savaşı'ndan ağır bir yenilgiyle çıktığını ve ekonomik olarak çöktüğünü görünce, işte şimdi tam zamanı diye düşündü.
Oliphant'ın projesi öncekine göre çok daha somut ve detaylıydı. Amacı, Osmanlı egemenliği altında ama kendi kendini yöneten özerk bir Yahudi kolonisi kurmaktı. Bunun için bugünkü Ürdün topraklarında kalan Belka bölgesinde devasa bir arazi satın almayı planlıyordu. Bütün bu yerleşim sürecini de Osmanlı'dan imtiyazlı bir şirket aracılığıyla yönetecekti. Teklifi de çok cazipti. Bu koloni, sürekli para sıkıntısı çeken Osmanlı hazinesine müthiş bir gelir sağlayacaktı. Bu teklifin reddedilemeyeceğine o kadar inanmıştı ki, tam bir yıl boyunca İstanbul'da kalıp bakanlarla tek tek görüştü.
Sonunda Nisan bin sekiz yüz seksende Sultan ikinci. Abdülhamit'le bizzat görüşme fırsatı buldu. Ama sonuç yine hüsrandı. Sultan Abdülhamit projeyi net bir şekilde reddetti. Sebebi ise çok temel ve aslında çok stratejikti. Sultan, bu projenin Osmanlı egemenliğini zayıflatacak, kendi içinde ayrı bir güç odağı oluşturacak, yani kendi deyimiyle bir hükümet içinde hükümet yaratacağından endişe ediyordu. İngilizlerin iki büyük girişimi de Osmanlı tarafından reddedilmişti. Ama bu fikir adeta küllerinden yeniden doğmak için doğru anı bekliyordu. bin sekiz yüz doksanlara geldiğimizde Hristiyan Siyonist hareket davasını ileriye taşıyacak en önemli ve belki de en beklenmedik müttefikiyle tanışmak üzereydi.
Ve bu müttefik bin sekiz yüz doksan altıda Yahudi Devleti kitabını yayımlayan Viyanalı gazeteci Theodor Herzl olacaktı. Ama bakın, Herzl'in motivasyonu tamamen farklıydı. Onu harekete geçiren şey dini kehanetler falan değildi. Onu harekete geçiren, Avrupa'da giderek tırmanan ve Yahudilerin hayatını tehdit eden antisemitizmdi. Herzl, ilahi bir planı gerçekleştirmek için değil, halkına güvenli bir liman bulmak için yola çıkmıştı.
İşte tam bu noktada kader ağlarını örüyor. Herzl'in kitabını Viyana'daki İngiliz Büyükelçiliği'nin papazı olan William Hechler keşfediyor. Hechler tam bir Hristiyan Siyonist. Herzl'in kitabını okuduğunda işte aradığım adam bu, kehaneti gerçekleştirmek için Tanrı'nın seçtiği kişi bu diye düşünüyor. Hemen Herzl'i buluyor ve ona bu buluşmanın tesadüf olmadığını, ilahi bir planın parçası olduğunu söylüyor.
Ve böylece tarihin en tuhaf ittifaklarından biri doğmuş oldu. Düşünsenize, bir tarafta William Hechler liderliğindeki Hristiyan Siyonizmi var, motivasyonları tamamen teolojik, amaçları İsa'nın ikinci gelişi için kehaneti yerine getirmek. Diğer tarafta Theodor Herzl liderliğindeki siyasi Siyonizm var, onların motivasyonu tamamen siyasi, amaçları ise Avrupa'daki Yahudi düşmanlığından kaçan halkları için güvenli bir vatan kurmak. Biri dünyanın sonu için, diğeri ise bu dünyada hayatta kalmak için çalışıyordu ama hedefleri aynıydı.
Hechler boş durmadı tabii. Geniş çevresini ve Alman kraliyet ailesiyle olan bağlantılarını kullanarak Herzl için çok önemli kapılar açtı. Mart bin sekiz yüz doksan altıda onu Alman soylularıyla tanıştırdı. Ardından en büyük hamlesini yaptı. Ekim bin sekiz yüz doksan sekizde Herzl'ün İstanbul'da Alman İmparatoru Kaiser ikinci. Wilhelm ile görüşmesini sağladı. Fikir şuydu: belki Kaiser Sultan Abdülhamid'i ikna edebilirdi. Kaiser konuyu sultana açtı ama sonuç değişmedi. Bir ay sonra Kudüs'te Herzl'e haberi bizzat verdi. Sultanın cevabı kesin bir hayırdı.
Peki, tüm bu anlattıklarımız neden önemli? Neden bu tarihin tozlu sayfalarını araladık? Çünkü bu unutulmuş hikaye, yirminci yüzyılda ve hatta günümüzde yaşananları anlamak için bize çok ama çok önemli bir arka plan sunuyor.
Bakın şunu unutmamak lazım. İlk Siyonist Kongre toplanmadan tam altmış yıl önce güçlü ve etkili İngiliz Hristiyan figürler Filistin'de bir Yahudi devleti kurulması için zaten siyasi lobi yapıyordu. Bu çabalar Britanya'da bu fikre yönelik siyasi ve kültürel bir altyapı oluşturdu. Ve bu altyapı yıllar sonra bin dokuz yüz on yedide o meşhur Balfour Deklarasyonu'nun yayınlanmasında kilit bir rol oynayacaktı.
Bir de madalyonun diğer yüzü var. Osmanlı'nın tutarlı duruşu. bin sekiz yüz kırktan bin sekiz yüz doksan sekize kadar, yani neredeyse altmış yıl boyunca imparatorluk bu tür teklifleri istikrarlı bir şekilde reddetti. Neden? Çünkü endişeleri çok pratikti. Birincisi, bölgedeki mevcut topluluklar arasındaki hassas dengeyi korumak istiyorlardı. İkincisi, devletin egemenliğinden taviz vermek istemiyorlardı. Ve üçüncüsü, en çok korktukları şey bir devlet içinde devlet yapısının ortaya çıkmasıydı.
O halde şu soruyla bitirelim. Hristiyan kehanetleriyle Yahudi siyasetinin bu garip on dokuzuncu yüzyıl ittifakını bilmek, daha sonra yaşanan çatışmalara bakışımızı nasıl değiştiriyor? Bu tarih bize gösteriyor ki bölgeyi şekillendiren dinamikler asla basit bir iki taraflı mesele olmadı. İşin içinde küresel imparatorlukların stratejileri, dini inançların gücü ve parçalanmamak için direnen büyük bir imparatorluğun çok gerçekçi korkuları vardı.